Selamünaleyküm arkadaşlar. Alfa Modern Metin Okumaları kitabının 120. sayfasından devam ediyoruz. Keşifler ve İcatlar bölümünden İktişafun cedidun, yeni bir keşif, li ikafit tairat, uçakları durdurmak için yeni bir keşif. Parçamızın adı bu. Generalun Almaniyun sabikun, eski Alman general, sarraha enne, açıkladı, ennehu o, kad temme tecribetul elgamin semaviyetin fi ahdil şuyuiye, komünizm döneminde gök mayınları, lağm, elgam, bizde de lağım kelimesi hani kazmak anlamında kullanılıyor. Kazılmış şey anlamında. Gök mayınları deneyinin yapıldığını açıkladı diyor. Yani komünist dönemde eski, sabık, eski komünist dönemde gök mayınları deneyinin yapıldığını, denendiğini söyledi, açıkladı. Ve zâlike an tarîqi ameli balonâtin sagîretin. Bu da hangi yöntemle yapılmış? Küçük balonların çalıştırılması, küçük balonların kullanılması yöntemiyle olmuş. Nasıl balonlar? Tümle'u bil hidrojen, hidrojenle doldurulmuş. Ve turbetu biha ba'dul mütefeccirat sagire, küçük patlayıcılardan bazıları bağlanmış onlara. Ev ya da kıt'un min mesamiril hadid, ya da demir çivilerden parçalar bağlanmış bu balonlara. Ve tutlaku fis-sema, ve gökyüzüne bırakılmış, atılmış. Ala irtifaatin müteaddide, farklı yüksekliklerde, bihaythu tekun, olacak şekilde, merbutatan bağlı, bihaytin dakikin, ince bir ipe bağlı olacak şekilde, minen naylon, naylondan, müsebbetin sabitlenmiş, fil ard, yeryüzüne. Yani yerde sabitlenmiş naylon ince bir ipe bağlanmış bir şekilde farklı yüksekliklerde gökyüzüne bırakılmış demir çivilerden parçalar veya küçük patlayıcılar bağlanmış, hidrojenle doldurulmuş küçük balonları kullanarak yapmışlar bu uçak durdurma işini. Enteresan bir buluş. Kâne hâzel iktişâfu, bu keşif, istata'a en yuqife, durdurabildi. Hiddete tairatil muadiye, düşman uçaklarının o şiddetini, keskinliğini durdurabildi, vahşetini. Haythu zira inne tairat, uçaklar, bi sür'atihel ali, yüksek süratiyle, hızıyla, la yumkinu en tera, göremiyordu.
El balonat sagire, küçük balonları. Ve la yumkinu en tetedarekeha, ve önlem alamıyordu. Ve eyyü istidamin, herhangi bir çarpışma, bir cismi tairat, uçağın vücuduna herhangi bir çarpma, bir şeyin çarpması, hatta lev bi kıt'atin hacerin sagira, yani hatta küçücük bir taş parçası bile olsa, mümkünun en ta'mele thakben, bir delik açabilir, bir delik işi görebilir yani. Fi cismi taira, uçağın vücudunda, uçağın dış yüzeyinde. Li da'afihi, onu zayıflatmak için, ev ya da mümkünun en yedhulel haceru, ya da taş girebilir fil muharrikin neffâse, jetin motoruna, feyudemmirahu, ve onu yok edebilir. Ve hâzâ mâ edda, bu da sebep oldu littairat, uçaklar için, en tertefi'a aliyen cidden, çok yükseğe yükselmelerine sebep oldu. Fi semai, gökyüzünde, litefadi, kaçınmak için, el balon, balondan kaçınmak için. Ve bizalike, bununla bu şekilde, la testati'u en tusibe ehdafaha bidikkatin, hedeflerine böyle hassas bir şekilde isabet edemez oldu. İsabet edemedi. İlmen, bilerek, bi ennel balonati şeffafe, bu şeffaf balonlar, tekunu efdale, en iyisi, bu şeffaf balonlar en iyisi, hani görülemediği için. Ve huve, ve o, mutavaffirun, yani bol bulunur, tevaffere, mutavaffirun, bol bulunur. Fil esvak, pazarlarda bol bulunur. Burada yukarıdaki ilmen kelimesi normalde mastar ama Arapçada fiil yerine bu şekilde çok kullanılır. Yani biliniyor gibi bir anlamda kullanıyor. Biliniyor ki bi ennel balonati şeffafe, şeffaf balonlar tekunu efdale, daha iyi olur. Ve huve muvaffirun fil esvak ve müteveffirun fil esvak, pazarlarda bolca bulunur. Ve hadihi, ve bu kânet ahada esraril ittihadi Sovyeti, Sovyetler Birliği'nin sırlarından bir tanesi idi demiş. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim.